Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yani o derecede öylesine ki mesela kocaman gözlükleri beyaz gömleğinle bir hem de yüzünü bile görmediği insanlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sinan arkadaşa da katkısı için teşekkür ediyoruz.
Evlerinde izole ederek tedavi gören yaklaşık 30 bin civarında sağlık emekçisi yaşam mücadelesi veriyor. SES Adana Şube Başkanımız, eş başkanımız Doktor Mürşit Enis Öküz de bu sınıfta yer almakta, hala tedavisi devam etmektedir. Bu vesileyle başkanımıza, evde tedavisi devam eden tüm sağlık emekçisi arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Aramızdan ayrılan tüm sağlık emekçisi arkadaşlarımıza, ailelerine, sevenlerine ve sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Bakanlığımız sağlık çalışanlarının yaşam sorunlarını görmezden gelip göstermelik alkışlarla sözde geçici tavandan ek ödemeyle kandırmaya yönelik sus payı, temelden uzak günübirlik gazımızı almaya yönelik uygulamalarla sağlık çalışanlarını hayal kırıklığına uğratmıştır. Geçmişte çıkartılan yıpranma payı yasası, sağlık çalışanlarının geçmişteki çalışma sürelerini görmezden gelip hak gaspına neden olmuştur. Ek ödemelerimiz emekliliğe sahip olmakla 3600 gösterge sözleri havada kalmış, siyasi iktidar sağlık çalışanlarını ve toplum nezdinde inandırıcını yitirmiş. Derin üzüntüyü ya görmüyor ya da görmek istemiyor. Süreç yönetilemiyor, sadece algı yönetimi yapılıyor. Sağlık emekçileri pandemiyle mücadele pandemi sayısını sınırlı çalışmaları pandemi hastalıkların sayısını sınırlı kılmış ama emeklerinin karşılığını alamamışlar.